Merhabalar. Tüp bebek tedavi sürecinde pek fazla bilginin bulunmadığı ancak bu işin mutfağını oluşturan laboratuvarı biraz anlatmalıyım. Burada yumurtalarınıza, spermlere neler yapılıyor? Biyopsi ve çözme süreçleri, transfer süreçleri nasıl? Hadi bunları biraz konuşalım. Yumurta olgunlaştırma iğnesi verildikten yaklaşık 34-36 saat sonra anestezi altında vajinal yoldan bir OPU iğnesiyle folikülleriniz yani yumurtaların içinde bulunduğu yapı aspire edilir. Onlar steril bir tüp içinde embriyoloğa verilir. Embriyolog o sıvının içinden yumurtalarınızı alır ve başka bir tüpe onu koyarak saklar. Bu işlem yaklaşık 15-20 dakika sürmektedir. Elde edilen yumurtalar etrafındaki hücre kümesi ile birlikte alınır. Bu hücre kümesine kümülüs adı verilir. Bunlar 2-3 saat boyunca uzaklaştırılmaz. Yumurtanın son olgunlaşmasını tamamlaması beklenir. Daha sonra bir enzim yardımıyla bu hücreler temizlenir. Bu işleme denudasyon adı verilir. Denudasyondan 30-60 dakika sonra spermler yumurtalara tek tek mikroenjeksiyon yöntemiyle bırakılır. Sperm ve yumurta kendilerine ait özel yerlere alındıktan sonra varsa hareketli ve şekil olarak en iyi sperm seçilir. Kuyruğunun ortasına basıldıktan sonra hareketsizleştirilerek kuyruğundan tutulur, pipetin içine alınır ve sabitlenmiş oositin içine mikroenjeksiyon yapılır. Bu işlem tüm yumurtalara sırasıyla yapılır. İşlemden yaklaşık 18-20 saat sonra da döllenme kontrolü yapılır. Döllenen bir yumurta yaklaşık 20 saat sonra ilk bölünmesine başlar. İki hücreli bir embriyo haline gelir. Normal bölünme hızına sahip bir embriyo 22-25. Saatte de 2 hücre, ikinci günde 3-4 hücre, 3. günde 6-8 hücre, 4. günde ise birleşme işaretlerine bağlı olarak 10 ve üzeri hücreye sahip olur. Kalite değerlendirmesi yaptığımızda eşit büyüklükte hücre yapısına sahip, %0 ila 5 arasında hücre artığı izlenen, sitoplazmasında belirgin granüler yapı gözlenmeyen embriyolar birinci kalite. Bölünme hızına göre embriyonun sahip olduğu hücre sayısı günün beklenen limitlerinden düşükse yavaş gelişen bir embriyo olarak değerlendiriyoruz. Döllenmeden sonraki 4. günde gelişen embriyodaki hücre sayısı sperm enjeksiyonunu takiben yaklaşık 96 saat sonra 16-20 hücre arasındadır. Kompaktlaşma, hücrelerin daha yakın bir şekilde yapışmasına neden olan bir seri hücreler arası sıkı bağlantıların oluşması sonucu meydana gelir. Embriyo kompaktlaşmaya başladığı zaman morula adını almaktadır. Blastosist oluşumu ise sperm enjeksiyonundan sonra 5. 6. günlerde gerçekleşir. Tüp bebek tedavisi sırasında elde edilen embriyoların gelecekteki kullanımı için korunması anlamına gelir. Bu süreç embriyoların düşük sıcaklıklarda -196 sıvı azot içinde saklanmasıyla gerçekleştirilir. Önce kriyoprezervasyon çözeltisiyle embriyoların su içeriği azaltılarak dondurma işlemini daha etkili hale getirir. Hızlı soğutma yöntemiyle dondurulur.
Bu yöntemde embriyolar anında sıvı azotun düşük sıcaklıklarına maruz bırakılır. Hızlı soğutma embriyoların içine buz kristallerinin oluşmasını engeller. Böylece hücre zarlarına zarar verme riskini minimize eder. Her embriyo benzersiz bir kimlik numarası ile etiketlenir ve saklama tanklarına yerleştirilir. Bu numaralar embriyonun kimliğini korumak ve takip etmek için kullanılır. Dondurulmuş embriyolar sıvı azot içinde bulunan tanklarda depolanır. Bu tanklar düşük sıcaklıkları korur ve embriyoların uzun süre boyunca canlı kalmasını sağlar. Laboratuvar ortamında uygun kültür koşullarında 5. ya da 6. güne gelmiş, yani blastosist aşamasına ulaşmış embriyoya preimplantasyon genetik tanı amaçlı biyopsi uyguluyoruz. Bu uygulama şu şekilde gerçekleşiyor. Bir blastosistin dış hücre kitlesi yani plazentası yani trofektodermi var. Bir de iç hücre kitlesi yani bebeği oluşturan yapısı var. Biz burada bebeğe dokunmadan dış hücre kitlesinden 5 ya da 10 tane hücre alıp genetik merkezine gönderip embriyoyu donduruyoruz. Bu durumda bu işlemde embriyo kesinlikle zarar görmemektedir. Bu işlemin teknik isimlendirmesi devitrifikasyon. Bir azot sıvısı içindeki embriyonun çok düşük sıcaklıklardan normal sıcaklığa hızlı bir şekilde getirilmesiyle olur. Bunun için bir çözelti kullanılmaktadır. Günümüzde embriyo transferine karar verirken embriyolar arasından hangisini seçip öncelikli verelim? İşte bunun cevabını almak için 4 kriter uyguluyoruz. Birincisi, embriyonun gelişim aşamalarındaki gününe göre hücre sayısının uyumlu olması, fragmentasyon oranının düşük olması. Bunlar önemli kriterler. Bize seçimde öncelik veriyor. İkinci kriter, transfer gününe geldik. Örneğin 5. gündeyiz. Embriyonun iç hücre kitlesinin kompakt olması, dış hücre kitlesinin çok düzenli dizilimli olması. Bunlar o embriyonun kalitesinin iyi olduğunu gösteren bulgulardan biridir. Bizi yönlendirir. Üçüncü madde, preimplantasyon genetik tanıyla embriyolar arasından hangisi normal kromozomluysa bunu önceden bilmemizi sağlar ve o embriyoya öncelik vermemizi sağlar. Dördüncü madde ise yapay zeka. Yapay zeka yazılım programları embriyo gelişimini takip ederek hangi embriyoyu önceliklendirmemiz gerektiği hakkında bize öneriler sunabilmektedir. Transfer işlemi rahim içinde embriyonun en uygun yere transfer edilebilmesi için dolu mesane ve karından ultrason eşliğinde yapılmaktadır. Bu işlem hazırlığında önce kadın steril bir örtüyle örtülür, vajine spekülüm yerleştirilir, ince bir kateter yardımıyla rahmin ortasına kadar ilerlenir. Embriyolog embriyoyu getirdiği zaman iç kateter çıkarılır. Embriyoloğun getirdiği kateter yavaşça yerleştirilerek rahmin tepesinin 1 santim altına yavaşça bırakılır. Transfer sonrası çıkarılan kateter embriyolog tarafından mikroskop altında kontrol edilir. Bazen embriyo transfer kateterinde kalabilir. Böyle durumlarda hemen yeni bir kateter hazırlanarak embriyo transferi yapılır. Sizlerle tüp bebek tedavisinin tüm laboratuvar süreçlerini paylaştım. Bu paylaştığım bilgileri faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.